Herkese selamlar, ben uzman spor eğitmeni Şebnem Hayırlı. Bugün sizlerle postür rahatsızlığı olanlar, kulunç ağrısı olanlar, masa başı çalışan, öğrenci olan veya günlük hayatında çok fazla telefon ya da benzeri cihaz kullanımı gerçekleştiren kişiler için otomatik olarak hop kafa öne düşüyor, omuzlar ileri yuvarlanıyor ve sırt burada kambur pozisyonuna, kifoz pozisyonuna dönüş yapmış oluyor. Tüm bunları olması gereken yere yerleştireceğimiz bir egzersiz gerçekleştireceğiz. Eğer aktif sırt ağrılarınız varsa sizi rahatlatacaktır. Eğer bu konuda hiçbir probleminiz yoksa sırtınızı güçlendirecektir. Yani her bakımdan çok çok faydalı bir egzersiz olduğunu söyleyebilirim. Tüm antrenman boyunca hiçbir ekipmana ihtiyacımız olmayacak. Isınma ve soğumaya da aynı şekilde hepsini içinde barındıran şahane bir antrenmana hazırsanız haydi başlayalım. Yüzüstü pozisyonda matların üzerine yerleştik ve elleri tam olarak omuz başlarının altına yerleştirelim. Burada derin bir nefes alacağız. Ardından nefesi verirken kuvvetlice yeri itip karşıya doğru bakmaya çalışacağız. Hareketi yaparken belinizde bir acı hissediyorsanız veya dirsek tam olarak kilitlenmiyorsa dirsekleri geriye doğru hafifçe bükebilirsiniz. Hala acılar dinmediyse bu şekilde dirsekler üzerine yerleşebilirsiniz. Her şey yolundaysa elleri matın üzerine yerleştirdik ve sağlam bir şekilde karşıya bakıyoruz. Sırttan mümkün olduğunca geriye büküldük ve yavaşça matın üzerindeyiz. Nefesi aldım ve verirken haydi tekrar kuvvetlice ittim. 8 tane hiç durmadan yapacağız ve matın üzerindeyiz. Nefesini çek ve verirken haydi matın üstündeyiz. Ve son 5 tane. 4 tane. Nefesi burnundan çekiyorsun ve ağzından mum üfler gibi veriyoruz. Son 2 yapalım hep birlikte. Ve yükselirken ileri bakıyorsun. Sırttan iyice geriye bükül. Ve son bir tane. Haydi yükseldik. Yavaşça dirseklerden bükülüp dirsekler üzerine gelelim. Zaten dirsekler üzerinde olanlar bu pozisyonda kalabilir. Derin bir nefes alacağım. Burada sizlerden isteğim şu omuzlar kulaklara yaklaşmasın. Sağlam bir şekilde matı itelim dirseklerle. Ve nefesi aldın. Tek bir kolunu dümdüz ileride uzat. Hop, diğer elini de avuç içini yere yerleştirdin.
Haydi uzun kolunla derin bir nefes. Ardından nefesi verirken omuz hizasına kadar kaldır ve indir. Haydi nefesi al ve verirken omuz hizasına kadar kaldırıp indirdin. 5 tane daha. Ve 4, 3, 2, son bir tane. Ve yavaşça dirsek yerine gelsin. Şimdi diğeri uzansın. Derin bir nefes aldın, ardından verirken 1. Haydi 2 ve 3, 4, 5. Haydi dümdüz uzan kolunla ve son 2. Sonuncuyu yapan dirsekleri yerine yerleştirebilir. Yavaşça alnımızı matın üzerine alabiliriz. Şimdi alın matın üzerinde olacak. Burada derin bir nefes alacağım ve nefesimi verirken eller yerden uzaklaştı. Omurga geriye doğru yükseldi. Ancak bakışlar hala matta. İleriye doğru bakmıyorum. Evet, sanki ellerle geride bir şeye uzanmaya çalışıyormuşuz gibi ve kürek kemikleri, sırttaki büyük iki kemik birbirine doğru yaklaşmaya çalışıyor. Yavaşça yerdesin. Nefesi al burada ve verirken yüksel. 3, 2, 1 ve bırak. Nefesi aldın ve verirken yükseldin. 3, 2, 1 ve gel mata. Son 5 tane. Haydi yüksel. Ve son 4, 3, 2. İyice geriye doğru yükselmeye çalış ve bakışları karşıya verme. Son bir tane yapalım hep birlikte. Ve geride kal. Evet. Kollar iyice geriye doğru uzanıyor. Kalçayı sıkı tutarsan yüksekte kalmana eşlik edersin. Yavaş yavaş eller aşağı yukarı hareketlensin. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eller omuz başlarının altında ve kafa yerde.
Bu kez kollarımı iki yanda dümdüz uzatacağım. Ellerimi şöyle bir onay işareti yaptım ve baş parmaklarım tavanı gösteriyor. Hareket boyunca alnım matımın üzerinde kalacak. Ben şimdi beni daha iyi duymanız için alnımı matın üzerine yerleştirmedim henüz. Ve buradan yukarı doğru kollar yükselecek. Ancak geriden değil, tam olarak yanlardan yükselecek. Sırttaki büyük kürek kemikleri birbirine yaklaşacak ve kollarımı bırakırken uzaklaşacak. Derin bir nefes aldım. Alnımı mata yerleştirdim. Ve verirken yüksel. Alırken aşağı. Verirken yüksel. Haydi aşağı. Ve nefesi verirken yüksel. Sırttaki kürek kemikleri birbirine iyice değsin ve bırak. Son 8. Ve bıraktın. Son 7. Hiç acele etmiyorsun ve 6. Haydi 5. Kolları iyice yükselsin. Ve son 4. Haydi 3. Son 2 yapıyorsun. Nefesi verirken yüksel. Ve son bir tane yapalım. Yavaşça kollar yere yerleşsin. Eller gelsin omuz başlarının altına. Derin bir nefes alalım. Nefesi verirken sağlamca it. Bakışları karşıya ver. Hareketi biliyorsun. Hop, bunu yapamayanlar dirsekleri hafifçe büktü. Onu da yapamayanlar dirsekleri yere yerleştirdi. Hadi bakalım, yapabilenler eller üzerinde. Burada iyice sırtın rahatladığını hisset ve yavaşça matın üzerine haydi yerleşelim. Şimdi bu kez kollarımı dümdüz başımın üzerinde uzattım ve alnımı yine matın üzerine yerleştireceğim. Ben sesimi duyabilmeniz için şimdilik yerleştirmiyorum. Buradan hop yükseleceğim. Dirseklerimi iyice çekeceğim. Yine kürek kemiklerim birbirine değecek ve önce uzatacağım, sonra yere geleceğim. Hop yükseldim, çektim, uzattım ve yerdeyim. Hadi hep birlikte derin bir nefes, ardından yüksel. Çekerken nefesini iyice ver ve yerdesin. Haydi yüksel.
Ve uzattın, yerdesin. Haydi yüksel. Bakışların yine matta. Yükseldiğim noktada kafamı kaldırıp da ileriye bakmaya çalışmıyorum. Bunu yapmak sadece boyun omurlarımı sıkıştırır. Hadi bu sırada herkes harekete devam ediyor. Son 5 tane iyice yüksel ve iyice sırtını sıkıştır. Acele etme. Son 4 ve son 3, 2. Hep birlikte son bir tane. Ve yavaşça eller omuz başlarının altında kuvvetlice yeri it ve yüksel. Burada derin bir nefes al ve ver, rahatla. Dirsekler bükülsün. Herkes matının üzerinde. Ellerimi belime yerleştirdim ve burada ikisi de üst üste. Şimdi burada derin bir nefes alacağım. Nefesi verirken bu parmaklar bir anda birbirine kilitlenecek. Avuç içi geriye dönecek ve ben geriye doğru yükseleceğim. Bakışlarım yine matta. Ardından hop geldim, eller yine belimin üzerinde üst üste. Yükselirken parmaklar kilitlendi ve geriye doğru açıldım. Hop yerime gelirken eller üst üste. Haydi hep birlikte parmakları kitle. Geriye doğru yüksel. Ve hop geldin. Eller üst üste. Gerisi için iyice yüksel. Ve hop geldin. Eller üst üste. 6 tane. Ve 5. Hiç acele yok. 4 ve 3, 2. İyice nefesi verirken geriye yüksel. Ve son bir tane yapalım. Yükseldin. Yavaşça eller belin üzerine geldi. Ve ellerini cepler hizasında geride uzat. Avuç içlerin yere dönük olsun. Alnını matın üzerine al. Şimdi burada derin bir nefes alacağım. Ardından önce bir geriye yükseldim. Ardından tek bir kolum geldi. Hop ileriye, diğeri hop yanına. Haydi buradan geriye. Geriye gittiğinde eller yere değmiyor. Hop geriye. Sadece ileri gittiğinde. Hop ilerideyken yerde. Hop ilerideyken yerde. Hadi ekip hep birlikte nefesi al ve verirken hop geriye. Diğeri geriye.
Ve hop öne. Diğeri yanına. Derin bir nefes al. Nefesi verirken gitsin geriye. Hadi alırken gelsin öne. Verirken. Alırken. Öne geldiğinde iyice yine kuvvetlice yeri itiyorum. Geriye. Ve öne. Geriye. Ve öne. Son 3 kaldı. Hadi geri kollar giderken mümkün olduğunca dirsekler bükülmesin. Ve son 2. Haydi öne. Sona gidiyoruz. Geriye, geriye ve hop öne, hop öne. Önde kal. Yavaş yavaş eller sana doğru yaklaşsın ve tam omuz başının altına geldiğinde kendini durdur. Dirsekleri kitle ve karşıya bak. Haydi nefesini burada düzenle, burnundan çek ve ağzından ver. Burnundan çek ve ağzından ver. Yavaşça dirseklerimi büktüm ve haydi yerdeyiz. Kollarımı dümdüz yine başımın üzerinde uzattım. Derin bir nefes alacağım. Ardından yükseleceğim. Ceplerime dokunup hop tekrar öne geldiğimde matın üzerine yerleşeceğim. Haydi bakalım, burada derin bir nefes. Nefesi verirken yüksel, gel dokun cebe kadar. Sonra en ileriye kollar gitsin, en son aşağı iniyorum. Yüksel, cebe dokun, ileriye aşağı. Yükseldim, cebe dokundum, ileriye aşağı. Son 8, 7, 6 ve 5. En geriye. Yine geri gittiğimde kafam, bakışlarım matta. Her türlü kafamı ileriye bakmak için zorlamıyorum. Hep birlikte son 2 yapalım. Ve son. Yavaşça matımın üzerindeyim. Ellerimi omuz başlarımın altına aldım. Ve sağlamca yeri haydi itelim.
Ayak parmak uçlarımızı geride mata taktık ve buradan yavaşça beli yerden kaldırarak geriye doğru topukların üzerine oturduk. Kollar uzun. Alnı yavaşça yere bırakabiliriz ancak karın bacaklara değmiyor. Dolayısıyla şöyle sırtı hafifçe yukarı doğru şişirdim. Ve yavaşça burada kedi pozisyonu alabiliriz. Ellerim tam omuz başlarımın altında, diz eklemimse tam kalça kemiğimin altında. Derin bir nefes aldım. Nefesi verirken omurları bastım aşağı, bakışları kaldırdım ve ileri bakıyorum. Ve haydi yüksel yukarı. Bak karnına. Hop, bastın omurları ve karşıya baktın. Ve yüksel, bak karnına. Son kez bas omurları, bak karşıya. Ve yüksel, bak karnına. Hiç bu pozisyonu bozmadan sağ elini sol kolun altından yavaşça yana doğru uzattın ve geriye doğru oturdun. Sol kolu iyice uzat ve sağla sanki burada bir şey uzanmaya çalışıyorsun. Yine karnını bacaklarına değdirme. Ve hop yavaşça kedi pozisyonuna geri döndün. Bu kez sol elini, sol kolunu diğer sağ kolunun altından yavaşça yana doğru uzattın. Sağ kolun uzun, sol yana doğru uzuyor ve hop kaldır karnını bacaklarının üzerinden. Sen sol eline doğru bakıyorsun. İyice esne burada. Ve yavaşça sol eli yerine getir. Burada kedi pozisyonunda kal. Şimdi dirseklerimi yere yerleştireceğim ve ellerimi burada birbirine kilitledim. Dirseklerimi tam omuz hizasında açtım. Ayak parmak uçlarımı geride mata taktım. Derin bir nefes alacağım. Ardından kafamı şöyle yavaşça dizlerime bakacak şekilde kollarımın arasından geriye doğru uzatmaya çalışıyorum. O sırada dirsekler ve omuzların esnemesini hisset. Omurgayı uzatmaya çalış iyice. Ve yavaşça buradan kalk. Hadi bir tane daha gidelim. Derin bir nefes. Nefesi verirken gel geriye.
Ve yavaşça kendimi buradan kaldırdım. Ellerimi yere yerleştirdim. Bir tane elimi ters çevirdim. Diğeri tam olarak mata düz pozisyonda basıyor. İki avuç içim de yerde şu anda. Derin bir nefes. Nefesi verirken bırak kendini, kürek kemiklerin birbirine değsin. Rahat bırak kendini. Ve nefesi alırken kürek kemiklerin birbirinden uzaklaşsın, yeri kuvvetlice it. Verirken bırak. Alırken it. Verirken bırak. Dirseklerin kilitli. Alırken ittin. Yavaşça ters olan elini düzelt. Bu kez diğerini terse çevirdin. Derin bir nefes. Haydi bırak kendini kürek kemiklerinin arasına. Ve kuvvetlice it, yeri yüksel. Nefesi verirken haydi bırak. Ve alırken yüksel. Verirken bırak. Alırken yüksel. Son kez bırak. Ve son kez yüksel. Yavaşça iki elimi birden düzelttim ve oturur pozisyona gelebiliriz. Ve antrenmanın sonuna gelmiş bulunuyorsunuz. Her cumartesi sabah 10'da YouTube'da burada sizlerleyim. Bir sonraki haftanın konusunun ne olmasını isteyeceğinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Beni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram kullanıcı adımı da bırakıyorum. Orada tabii ki daha aktif ve güncel paylaşımlar gerçekleştiriyorum. Sizleri çok öpüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.